Öğrenci topluluklarına neden katılmalıyım? Tıp fakültesine gelen her arkadaşımın en başta insanlara yardımcı olmak, mutluluklarıyla sevinmek, üzüntüleriyle üzülmek, kısacası insani ilişkilerin en yoğun yaşandığı bu mesleği icra ederek iyi birer hekim olabilmek için hayallerinin sesini dinleyerek bu tercihi yaptığını düşünüyorum. Yazımı da bu konu üzerine yazacağım. Hekim nedir? Ne iş yapar? Nasıl iyi hekim olunur? Tıp fakültesinde verilen eğitim bunun için yeterli midir? Hekim olmak için sadece bilimsel bilgiler yeterli midir? Gibi soruları yolun daha başında olsam da dört senelik tıp eğitimimde kazandığım tecrübelerimle sizlere aktarmaya çalışacağım. Hekim, hastalıklara tanı koyan ve tedavi eden hikmet sahibi kişidir. Tanıyı koyma ve tedaviyi belirleme sürecinde iyi hekim olmak isteyen bizlerin bu motivasyonu ile tıp fakültesinde aldığı eğitim bilgi olarak yeterli olmaktadır. Peki tedaviyi belirlemek ve uygulamak farklı şeyler midir? Tanı koymada bilgimiz bize ne kadar yeterlidir? Bizim uğraş alanımızın insanlar olması sebebiyle insanlarla olan iletişim becerilerimiz önem kazanıyor. Kitabi bilgi, tıp fakültesinde verilen bilgi bizi bir yere kadar götürebiliyor. Karşımızdaki insanın derdinin ne olduğunu o bilgiye uyarlamak ve belirlediğimiz tedaviyi o insanın sosyoekonomik durumuna göre uygulayabilmek noktasında iletişim becerilerimiz önem kazanıyor. Yani bilgimizi ve bu becerimizi entegre edebilelim ki iyi hekim olabilelim. İşte burada insanlarla olan iletişim becerilerimizi üst seviyeye taşımada devreye öğrenci toplulukları girmektedir. Fakültedeki altı yıllık eğitimimiz boyunca heybemize doldurabildiklerimiz bizleri iyi hekim yapmaktadır. Avicenna Bilim Topluluğu olarak kurulma amaçlarımızdan mihenk taşı olarak nitelendirdiklerimiz arasında insanlarla olan iletişim becerimizi geliştirmek, ilmi konularda yeterli düzeye gelebilmek, dini, kültürel, edebi, sosyal ve benzeri her konuda hikmet sahibi kişi olabilmek için çıktığımız bu yolda beşinci yılımızdayız. Geride bıraktığımız seneler içerisinde yapmış olduğumuz etkinliklere bakacak olursak, Ulusal Tıp Öğrenci Kongreleri, konferanslar, paneller, kermesler, geziler, ziyaretler, Osmanlı Türkçesi ve işaret dili kurslarımız, sunum yarışmaları, hocalarımızla sohbet imkanı tanıyan hasbihal programlarımız, kültürel, edebi ve dini konularda büyük öğretileri olan akşam sefası programlarımız, aşure etkinliklerimiz, yazar buluşmaları ve daha birçok faydalı etkinlik. Tabii ki bu etkinliklere katılan ve düzenleyen yüzlerce üye. Sahi bu motivasyon nereden geliyor? Bu kadar insan, bu kadar emek vererek neden bu kadar etkinlik yapmış? Bu kadar ders yükünün altında kule yaptığımız notlarımızın içine gömülmüşken, onları okumak için gözettiğimiz kütüphanelerin hangisinde daha kolay çalışıldığı muhabbet konularımız arasında başı çekiyorken, her gün, gün boyunca girdiğimiz derslerin olduğu bir tıp fakültesi hayatında kendimizi geliştirmek, heybelerimizi doldurmak adına neler, nasıl yapılabilir?
İşte yukarıda saymaya çalıştığım bu faaliyetleri yapan insanlarla beraber yol aldıkça anlıyoruz ki tıp fakültesi öğrencisi olarak aslında çok şey yapabiliriz. Ömrümüzün en bereketli çağlarını dolu dolu faaliyetlerle geçirebiliriz. Hayatımız boyunca belki de hiç tadamayacağımız güzel lezzetler alarak kendimizi her yönden geliştirebiliriz. Ömür boyu süren dostluklar, en güzel anılar, hocalarımızla olan arkadaş havasındaki etkinlikler ve daha sayamadığım niceleri. Etkinliklerimizden de örnekler göstererek Avicenna Bilim Topluluğu olarak amaçlarımızdan ve neden böyle bir toplulukta olmamız gerektiğinden bahsetmeye çalıştım. Yazımda anlatmaya çalıştıklarımı yakından görmek ve bizzat yaşamak için gelecek her arkadaşımıza Avicenna ailesi olarak kapımız her zaman açıktır. Birlikte bir adım yukarıya çıkacağımız işler yapmak dileğiyle. Stajyer Doktor Hakan Candan, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem dört, Avicenna Bilim Topluluğu Başkanı.